Francis Drake'in izini bulmaya çalışıyorsanız eski merkeze gitmeliyiz.
Yeni bölüm burası yani.
Ee, hepsi birbiriyle bağlantılı. Şehir en az 3000 yıl önce kurulmuş.
Tamam o zaman önden buyur.
Pekala, orada tam yukarıdaki şu kuleyi görüyor musun? Orası eski şehrin başladığı yer. Oraya gitmeliyiz. Salam.
وعليكم السلام تفضلوا.
Tamam, burada. Pekala, şimdi en iyi tavrınızı takının.
Tabii ki hanımefendi.
Hayır, ben ciddiyim. Polis her yerde devriye geziyor ve şüphe uyandırmamalıyız.
Olur.
Pazardan geçeriz.
أجانب أجانب تمام. آه
Ha. Pekala, görünüşe göre sokağı kapatmışlar. Ben gidip bir bakayım. Siz ikiniz burada bekleyin.
Hey.
Samahuni.
Hala takıyor onu.
Hal nastati edkhul menuha?
Evet belli ki dünyanın bu tarafında işine yarıyormuş.
O da nedir?
Bilmem.
Yani?
Pekala, haberler kötü. Kimsenin geçmesine izin vermiyorlar. Hey, bu tarafta. Başka bir yol daha biliyorum.
تفضل عندنا عاوز تشتري حاجة؟
Siktir bu şey kilitli.
ها نعم.
Min fadlik eftehel bab.
آه طبعا طبعا تفضل.
Şükran.
Teşekkürler.
تفضل يا.
Seni yanımıza almamız bayağı iyi oldu.
Evet, gerçek.
Ah süper. Daha çok polis.
Evet, görünüşe bakılırsa buradan da geçemeyeceğiz.
Başka bir yol bulmamız gerekecek.
Hey buradan. Geçmek için başka bir yol olmalı. Hadi beni takip edin.
Beyler, bence burada olmamalıyız.
İkiniz iyi misiniz? Hadi ama sadece buradan geçeceğiz.
Yolumuzda.
İyi olacak. Sadece hiçbir şey kırma. Evet hadi bakalım.
Bak şurada. Francis Drake hayattayken bile bu binalar muhtemelen yüzlerce yıldır ayaktaydı.
Doğru. İyi düşündün.
Hey, hey.
Ha?
Talbot.
Kim?
Cutter'ın defteri onda.
Ne? Bir dakika. Charlie Cutter mı?
Ee, zaman yok. Salı her şeyi açıklar.
Oh, beklesene biraz.
Aşağıda görüşürüz.
Onu rahat bırakamadın değil mi? Buraya gel.
Tamamen kaybolmuş olamam. Selam beyler.
Orospu çocuğu. Adamımız vuruldu.
Hey hadi.
Tamam. Bu taraftan. Çabuk. Buradan. Buradan. Çabuk. Buradan defolup gidelim. Hey! Buraya. Biri bana bir açıklama yapacak mı? O adamlar kimdi ve Charlie'nin bütün bunlarla ne alakası var?
Bu işte bizimle çalışıyordu.
Dur, çalışıyordu mu? Ölmedi değil mi?
Hayır, hayır.
O ve Chloe.
Ne Chloe mi?
Evet ama katır bacağını kırınca ikisi de geri çekildi.
Bacağını mı kırdı?
<laughs> O düşüşten sonra kafayı kırmadığı için dua etsin.
O iyi.
Tabii diğer seçeneğim yanarak ölmek olsaydı ben de atlardım.
Yardımcı olmuyorsun.
Pekala, şimdi bana tam olarak ne aradığınızı söyleyin.
Ee, bunu? <laughs> Buraya gel. Sadece şuna bir bak.
Sanırım atlattık. Elimizde ne var?
Görünüşe bakılırsa tesadüfen gizli geçidimizi bulmuşuz.
Aferin kızıma. Peki, oraya alet edevat almadan inmeyeceğim.
Git demin geçtiğimiz halı tüccarıyla konuş.
Hayır, silahları kastetmiştim.
O adam gerçekte halı tüccarı değil.
Ha, tabii.
Hey dostum kendine dikkat et yalnız tamam mı?
Tabii.
Pekala Salih hakkında saçmaladığın şeyler de neydi öyle?
Gerçekten mi? Neden bana doğruyu söylemedin? O adamlar buraya tarihi araştırmak için gelmedi. Sen de öyle. Bu, bu o Marlowe denen kadınla ilgili değil mi?
Evet ama şuna bir bak. Sonunda buldum. Ve tam da söylediğim gibi o bizi buna götürdü. Ve bu bizi buraya getirdi.
Yerdeki bir deliye.
Yani bu cezbedici bir hayat. Hadi itiraf et. Bütün bunları en az benim kadar seviyorsun.
Hayır, artık değil.
Gerçekten mi? Ha. Peki tamam. O zaman neden çekip gitmiyorsun?
Ben? Ben çekip gideceğim. <laughs> Çok komik.
Tüfek mi?
Neden olmasın?
Bana?
Ben de sadece iki tane vardı.
Ha, süper. Pekala. Gel bakalım şuna bir el at.
Tamam. Bak sen şuna.
Güzel.
Ne?
Ben kuyuları severim.
Girelim mi?
Peki çocuklar.